Tarihin en iyi takımları serisinde bundan önce iki bin iki iki bin üç Real Sociedad ve iki bin dokuz iki bin on Bursaspor kadrolarını anlatmıştım. İki yıl aradan sonra gelen bu bölümde ise gerek kadrosundaki futbolcular gerek Mourinho'nun ilk büyük sıçramasını yaptığı iki bin üç iki bin dört sezonunun unutulmaz takımı Porto'yu anlatıyorum. Intro girer girmez beğen butonuna basmayı unutmayalım ki videomuz daha fazla insana ulaşsın. İyi seyirler dilerim. Jose Mourinho gibi genç ve başarıya aç bir koç, Vitor Baia gibi tecrübeli bir kaleci, Ricardo Carvalho gibi, Deco gibi potansiyelleri yüksek futbolcular, Maniche, Pedro Mendes ve Costinha orta sahası. Elbette kötü bir takım değildi Porto ama yine de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna ulaşacaklarını kim düşünebilirdi ki? Bir önceki sezon UEFA Kupası kazanılmış olsa da Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu çok daha zorlu bir hedefti. Bu başarının mimarlarından olan Maniche ise bir röportajında şu ifadeleri kullanıyordu. Turnuvada asıl hedefimiz gidebildiğimiz yere kadar gitmekti ancak Manchester United'ı eledikten sonra kupayı kazanabileceğimize ciddi ciddi inanmaya başladık. Bir önceki sezon UEFA Kupası'nı kazanarak dikkatleri üzerine çekmiş olan Porto'da Helder Postiga ve Nuno Capucho gibi önemli isimler takımdan ayrılmış, Benny McCarthy, Carlos Alberto gibi isimler kadroya dahil edilmişti. Sezona Leiria'yı yenerek kazandığı Portekiz Süper Kupası ile başlayan Porto, ligin açılış haftasında da Braga'yı mağlup etti. Porto daha sonra UEFA Süper Kupası finalinde Milan ile karşı karşıya geldi ancak sahadan bir sıfır boynu bükük ayrıldı. Portekiz Ligi'ne dört maçta aldığı üç galibiyetle giriş yapan Porto'nun Şampiyonlar Ligi grubu ise Partizan, Marsilya ve Real Madrid'den oluşuyordu. Şampiyonlar Ligi'ne deplasmanda Partizan beraberliği ve iç sahada Real Madrid yenilgileriyle başlayan Porto iki maç sonunda bir puandaydı. Ancak Mourinho ve öğrencilerinin daha söyleyecek çok sözü vardı. Ard arda oynanan Marsilya maçlarından altı puan çıkaran Porto üzerine kendi evinde Partizan'ı da yenerek on puana ulaştı. Gruptaki son maçta ise Real Madrid deplasmanından bir puan çıkaran Porto toplamda on bir puan toplayarak ikinci sıradan son on altı takım arasına yükseldi. Porto bu süre zarfında Portekiz'de de harikalar yaratıyordu. Ligde oynadığı on dört maçın on birini kazanıp hiç mağlup olmamıştı. Son on altı kuralları çekildiğinde de rakip Manchester United'tı. Son on altıdaki Manchester United maçına kadar Portekiz Ligi'nde de Porto fırtınası esmeye devam etti. yirmi üçüncü hafta sonunda Porto namağlup bir şekilde yoluna devam ediyordu. Ardından Manchester United maçları geldi çattı.
Dragao'daki karşılaşmada Manchester United, Fortune'un attığı golle bir sıfır öne geçmişti. Ancak Porto'nun pes etmeye niyeti yoktu. Önce McCarthy ile eşitlik sağlandı, ardından yine McCarthy ile galibiyet geldi. Porto, Old Trafford'a iki birlik avantajla gidiyordu. Bu maç belki de Porto'nun o sezonki dönüm noktasıydı. Manchester United yine bir sıfır öne geçmişti ve bu skor Kırmızı Şeytanları çeyrek finalist yapmaya yetiyordu. Fakat Porto doksanıncı dakikada Costinha'nın attığı golle skoru bir bir yaptı. Golün ardından Mourinho sevinçten yedek kulübesindeki yerinden fırlamıştı. Porto son dakika golüyle çeyrek finalisti. Çeyrek finaldeki rakibi kadrosunda önemli futbolcular bulunduran Milenyum'un başından itibaren Fransa'nın yükselen değeri olan Olympique Lyon'du. Porto, Dragao'da oynanan ilk maçı Deco ve Carvalho'nun golleriyle iki sıfır kazandı ve yarı final için önemli bir avantajı cebine koydu. Lyon deplasmanı öncesi Portekiz Ligi'nin yirmi dokuzuncu haftasında Gil Vicente'ye konuk olan Porto sahadan iki sıfırlık yenilgiyle ayrıldı ve ligdeki ilk yenilgisini aldı. Çeyrek final turunun rövanş maçında ise Lyon deplasmanından iki ikilik beraberlikle dönen Porto yarı finalist oldu. Yarı finalde rakip dönemin başarılı takımlarından Deportivo'ydu. İçeride oynanan maç sıfır sıfır sona ermiş ve Porto o sezon Şampiyonlar Ligi'nde ilk kez bir maçta gol atamamıştı. İspanya'da oynanan rövanş maçı yine kısır geçti. Deco'ya yapılan faulün ardından kazanılan penaltıda topun başına geçen Derley fileleri havalandırdı ve Porto bir sıfır kazanarak finale yükseldi. Portekiz Ligi'nde Benfica'nın sekiz puan önünde şampiyonluğunu ilan etmiş olan Porto'nun önünde artık tek bir hedef kalmıştı. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Avrupa'nın en büyük kupasında finale kadar gelerek başarılı bir grafik çizen Porto'nun finaldeki rakibi Monaco'ydu. Portekiz ekibi finalde ise Carlos Alberto, Deco ve Alinchev'in golleriyle üç sıfırlık skorla zafere uzandı. Tarihinde ikinci kez bu kupayı müzesine götürüyordu. Porto bu kupayı daha önce seksen altı seksen yedi sezonunda eski adıyla Şampiyon Kulüpler Kupası iken bir kez kazanmıştı. Kazanılan başarı gerçekten çok büyüktü. Dönemin futbolcusu Maniche bir açıklamasında şu sözleri sarf etmişti. Başlangıçta kimse bunu başaracağımızı düşünmedi çünkü hem kadro kalitesi hem de ekonomik olarak bizden güçlü olan bir sürü takım vardı. Ancak maçlar sahada oynanıyordu ve biz de bunu başardık. Mourinho ve öğrencileri Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu ile taçlandırdıkları bu sezonda toplam kırk dokuz resmi maça çıkıp otuz üç galibiyet aldı ve sadece dört kez yenildi. Biraz da Porto'nun bu başarıya ulaşmasındaki taktiğe bakalım. Mourinho'nun tercih ettiği ilk on bir genellikle Vitor Baia, Paulo Ferreira, Jorge Costa, Ricardo Carvalho, Nuno Valente, Costinha, Pedro Mendes, Maniche, Deco, Derley ve Benny McCarthy şeklindeydi. Mourinho takımını zaman zaman dört iki üç bir, dört üç bir iki şeklinde dizse de genel olarak kullandığı diziliş dört dört iki Diamond'tı.
Özellikle bu anlayış ile Şampiyonlar Ligi'nde tarih yazdı. Mourinho takımlarında alıştığımız şey topun arkasına kalabalık bir şekilde geçilmesi, pres ve adam markajının kusursuz yapılmasıydı. Mourinho Porto'da da bu anlayışı takımına aşıladı. Top rakipteyken kalabalık bir şekilde topun arkasına geçen, orta saha oyuncularının birebir adam markajı yaptığı bir takımdı Porto. Ayrıca bu takımın karakteristik özelliklerinden birisi de rakibi offside tuzağına düşürme konusundaki başarısıydı. Rakip takım Porto yarı alanında tehlikeli bir akın gerçekleştireceği zaman Porto savunması çizgi halinde dizilip öne çıkarak rakip hücum oyuncularını offside'a düşürüyordu. Tabii bu her zaman başarılı olmuyordu ama çoğu zaman işe yarıyordu. Zaten işe yaramadığında da kalede Vitor Baia gibi bölgesine hakim, güven veren bir isim vardı. Savunmada da Carvalho ve Jorge Costa gibi iki önemli futbolcunun olmasından dolayı Porto iyi bir savunma takımıydı. Zaten o sezon oynadıkları kırk dokuz maçın yirmi üçünde gol yememeleri de bunu fazlasıyla kanıtlıyor. Mourinho'nun bildiğimiz özelliklerinden birisi de sadece bir bekin üst üste bindirmeler yapmasına izin vermesi ve diğerini sigorta olarak savunmada bırakmasıydı. iki bin üç iki bin dört Porto'sunda da aynı kural geçerliydi. Nuno Valente sıklıkla hücuma çıkarken Paulo Ferreira daha dengeli bir bekti. Orta sahada ise Costinha derinde bekleyen, statik oynayan bir defansif orta saha oyuncusuydu. Orta sahada sağ ve sol iç olarak oynayan Mendes, Maniche, Alinchev gibi oyuncular da top taşıyıcı rolünü üstleniyordu. Deco ise forvetlerin ardındaki yaratıcı oyuncuydu ve takımın maestroluğunu çok iyi yapıyordu. Porto'nun topu kaptıktan sonra ana hücum planı orta sahada iç oyuncularının taşıdığı toplar ve Carvalho'nun attığı uzun paslardı. İleride de Benny McCarthy gibi kaliteli bir golcü vardı ki kendisi o sezonu yirmi beş golle tamamladı. Özetle Porto'nun o dönemki başarısının en büyük sırrı yaptığı kaliteli savunmaydı. Mourinho iyi bir taktisyendi ve bu başarının en büyük mimarlarından biriydi hiç şüphesiz. Kazanılan Şampiyonlar Ligi finalinin ardından ise şu sözler dökülüyordu Mourinho'nun ağzından. Biliyorum ki bazen yaptığımız iyi şeyler unutulabiliyor. İstediklerini unutabilirler ama bundan yüz yıl sonra üst üste iki sezon UEFA Kupası'nı ve Şampiyonlar Ligi'ni kim kazandı diye sorulduğunda orada sadece benim adım olacak. Anlatmaya devam etsek aslında o sezona dair anlatacak daha çok fazla şey var. Başlı başına Vitor Baia, Maniche, Deco veya Carvalho. Zaten Mourinho bile başlı başına bambaşka bir olay. Siz o günler hakkında neler hatırlıyorsunuz? Sizce o kadronun bu kadar başarılı olmasındaki kilit isim kimdi? Futbolcu muydu yoksa teknik direktör Jose Mourinho muydu? Bu bölümden bağımsız olarak da şöyle bir konudan bahsetmek istiyorum. Farkındayım, bir süredir videolarımız eskiye nazaran çok daha az izleniyor.
Belki de futbolcu hikayelerinden sıkıldınız. Bunu bilemiyorum. Anlattığım isimler de yeni jenerasyonun aslında pek tanımadığı isimler. Belki bu sebepten dolayı da videolar daha az izleniyor. Biraz daha eskiyle yeniyi dengelemek adına bir süre günümüz futbolcularını anlatmaya devam edeceğim. Listemde gayet güzel isimler var. Umarım yayınladıklarımı beğenirsiniz. Bu konuda bu kanalı seven insanlara da biraz görev düşüyor. Videolarımızı Twitter'da, Instagram'da varsa sözlüklerde yazabiliyorsanız oralarda paylaşırsanız çok minnettar olurum. Hep birlikte büyüyeceğiz inşallah. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek hoşça kalın.